Kanalıma ve videoma tekrar hoş geldiniz arkadaşlar. Umarım iyisinizdir ve sağlıklısınızdır. Bugünkü videomuzun konusu aklımdaki kişinin güncelinde neler oluyor? Neleri bilmeniz gerekiyor? Sizi düşünüyor mu? Sizinle arasında nasıl bir bağlantı var? Bununla alakalı kolektife niyet ederek bir açılım gerçekleştirmek istedim. Umarım sizin için faydalı bir içerik olur. Şimdiden izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Lütfen alma verme dengesini bozmayalım. Beğendiğiniz takdirde beğeni butonuna basıp kanalıma abone olmayı unutmayın diyerek hemen açılıma geçmek istiyorum. Bakalım aklımızdaki kişinin bizimle alakalı güncel enerjisi nasıl? Aramızdaki bağlantı nasıl? Bir bakalım. Sizinle nasıl bir hemen güncel enerjisiyle başlayalım arkadaşlar.
Evet, bir bağ.
Bakalım aklımızdaki kişinin güncelinde bizimle alakalı durum nedir? Aranızdaki bağlantı nedir? Evet, şöyle destemi karıştırıyorum. Yolculuk, dostluk, erginlik ve anlayış. Evet. Bakalım arkadaşlar kartların genel enerjisi bize neler söyleyecek. Şimdi bu kişiyle aranızda bir yol mesafesi olabilir. Yani bu kişi sizden uzakta olabilir. Aranızda şehir farklılığı olabilir. Yani eğer bir şehir farklılığı yoksa biz aynı şehirdeyiz, birbirimizi görebilecek konumdayız diyorsanız e, bu kişiyle aranızda sessiz bir zaman geçirmiş olabilirsiniz. Sanki yani böyle uzakta olsa bu kadar sessiz olamazdık dediğiniz bir süreçte kalmış olabilirsiniz. Buradaki yolculuk kartı tamamen mecazi bir anlamda da olabilir arkadaşlar. Tamamıyla e, net anlamıyla da olabilir. Yani bu kişiye ulaşmak sizin için zor olabilir ya da bu kişi size ulaşırken çok fazla engellerle karşılaştığını dile getiriyor olabilir. Bu kişiyi engellemiş de olabilirsiniz. Örnek veriyorum, sosyal medyadan takipten çıkarmak, araya bir kişi engeli sokmak, e, bu kişiyi istemediğinize dair sizden bir duyum almış olabilir. Ortak arkadaşlarınız varsa sizinle alakalı artık seni unuttu ya biliyor musun gibi bir duyum da almış olabilir bu noktada ama daha çok buradaki yolculuk kartının bana hissettirdiği karşı tarafın sizinle alakalı çok fazla yol alamadığını hissetmesi. Yani biz evet evet biz bir şekilde konuşuyoruz, iletişim halindeyiz ama bu iletişimin nereye gidebileceğini çok net bilemiyorum. Yani biz bir şekilde ilişki formuna geçemiyoruz veya ilişki oluşturamıyoruz dediği bir nokta var arkadaşlar.
Çünkü yanına baktığım zaman dostluk kartı gelmiş. Yani aranızdaki bağlantı gayet güçlü ve güzel bir bağlantı. Hem dostluk temeline dayanan, yani hem bir arkadaş hem bir sevgili olabilirsiniz. Ya da hem iyi iletişim kuran hem de iyi bir dost da olabilirsiniz. Yani bu noktada temelleri olan, burada çünkü ağaç da resmedilmiş. Yani kökleriniz sağlam, temelli bir ilişkiden bahsediyor. Yani bu kişiyle konuşmasanız, görüşmeseniz dahi aranızdaki bağlantı kolay bitebilecek bir bağlantı olmadığını söyleyebilirim. Konuşmak ihtiyacı var karşı tarafın. Belki sizin ne yaptığınızı da merak ediyor olabilir. Sanki çok fazla konuşulmamış zaman dilimleri geçmiş olabilir. Yani karşı taraf sizin ne yaptığınızı, ne ettiğinizi, sizin onun ne yaptığını ettiğinizi farkında olmayabilir. Yani ikiniz de birbirinden habersiz olabilirsiniz bu noktada. Burada erginlik kartı geldi. Yani karşı tarafın bir şeyleri de zamanla oluşturmaya ihtiyacı var. Güzel şeyler görmek istiyor aslında. Olumsuz bir durumla karşılaşmak istemiyor olabilir. Daha fazla hayal kırıklığına uğramak istemiyor olabilir. Ya da size yaklaşımının da işte sizi umut kırıcı, güven vermeyecek hareketlerde bulunmak istemiyor olabilir arkadaşlar. Kartların genel enerjisinde bir güven eksikliği olduğunu hissettim. Sanki siz bu kişiye çok fazla güvenememişsiniz. Ya da size çok fazla güven kaynağı, sadakat noktasında yanlış duyumlarda ve yanlış noktalarda problemli bir sorun oluşturmuş olabilir arkadaşlar. Burada anlayış kartı geldi. Karşı tarafla ilgili anlayışta kalamadığınız, örnek veriyorum bu kişiyi çok sorgulamış olabilirsiniz. Yani bu kişiden hayatından ödün vermesini beklemiş olabilirsiniz ama karşı taraf hayatından ödün vermemek istemiş olabilir. Veya e, sizden anlayış beklediği hayat koşulları olabilir bu kişinin. Örnek veriyorum, ya işim birazcık daha önemli, işim ön planda olsa sen ikinci planda kalsan nasıl olur gibi. Tabii ki bunu size bu şekilde kullanmaz ama size bunu hissettirir. Size ikinci plana attığını hissedersiniz. Yani bu noktada bu kişiye karşı çok anlayışlı bir bakış açısı benimsetememiş olabilirsiniz. Biraz çıkarcı görmüş olabilir bu noktada sizi. Yani bana saygı duymayan insan benimle ilişkide olsa ne olur, olmasa ne olur bakış açısına yansıtmış olabilirsiniz karşı tarafa ki zaten burada aslında bakarsanız size anlaşabileceği veya uyum sağlayabileceği, dengede olabileceğim bir ilişki olarak nitelendiriyor. Aranızda çok güzel bir arkadaşlık başlamış arkadaşlar. Bunu bu şekilde devam ettirmek daha doğru gibi geliyor olabilir. Veya biz iletişimdeydik, biraz flört ettik ama hani sanki dostluk temalı daha güzel ilerlerdik gibi düşünceleri de olabilir. Ama bunu tabii ki ikinci sırada da daha net anlarız arkadaşlar. Peki sizinle alakalı duygularına bir bakalım. Duygusal enerjiler nasıl? Duygusal enerjiler.
Öğrencilik, yolculuk, eşsizlik, zihinsiz. Evet. Şimdi arkadaşlar bu kişi sizin değerinizin gayet iyi farkında. Yani sizin değerinizi başka bir şeyle ölçmüşse veya dediğim gibi burada ikinci plana atılan bir konu gündem varsa bu noktada yanlış yaptığının gayet iyi farkında. Yani bunu bekleyerek, bunun içinde beklentide kalarak yanlış yaptığının farkında. Çünkü bu olay ona fazlaca sıkıntı vermiş. Yani başka bir ilişkiye başladıysa veya hayatındaki önceliğini değiştirmediğine şahit olduysanız bu noktada yanlış yaptığının farkında. Yani onun için bir ders olmuş, bir tecrübe olmuş diyebilirim arkadaşlar. Bu kişi size bakın arkadaşlar, çok güzel çıkmış. Bunu gözümden kaçırmışım. Her iki desteden de yolculuk kartı geldi. Yani karşı tarafın size bir yolculukla ilgili bir gündemi var. Örnek veriyorum, size ulaşmak, size gelmek, sizinle konuşmak, sizinle uzun bir yola başlamak. Bakın burada iki insan çok güzel eğleniyor değil mi? Diğer insanlarla ilgili düşünceleri görmezden gelerek, yani benim için çevre ne dedi değil de kendi mutluluğunu düşünen bir insan formuna yavaş yavaş geliyor olabilir bu kişi arkadaşlar. Sizin değerinizin farkında, sizi başkasıyla ölçemiyor. Sizin değerinizin, sizin güzelliğinizin, sizin cazibenize kapılmış bir insan. Sizi gayet duygusal anlamda tek insan olarak nitelendiriyor. Yani kalbimin tek insanı bu olabilir veya benim için doğru insan sadece bu kişi olabilir dediği noktalar var. Sizi çok fazla düşünmeye çalışmıyor aslında, düşünmemeye çalışıyor diyeceğim. Çünkü zihinsiz kartı burada aslında çok fazla kafayı bulanıklaştırmadan sizinle ilgili kafayı netleştirmeye çalışıyor bu kişi. Örnek veriyorum, yani çevreden duyum almaktansa gelmeyi tercih edebilir. Çünkü artık o kadar olay sarpa sarmış bir şekilde ilerlemiş ki yani yolculuk kartının çıkması aslında burada bu gidilen yolun nereye gittiğini de bilemiyor. Bilmesi için sizinle konuşması gerektiğini de düşünüyor olabilir bu noktada arkadaşlar. Peki bu şekilde geldi. Bu kişiyle alakalı bilmeniz gereken noktalar nedir diyelim. Bu kişininle ilgili bize birkaç sır versin bakalım. Neler gelecek? Evet arkadaşlar, şimdi arkadaşlar artık çok fazla yolculuk kartı geldi. Kutsal yolculuk. Bu kişiyle ruh eşliliği bağlantınız olabilir. Kutsal yolculuk kartı ruh eşlileri, işte karmik partnerler, karmik durumlarla ilgili bağlantıdan bahsediyor. Yani karşı tarafla ilgili gerçekten kim olduğunuzu algıladığınız bir süreçte olabilirsiniz. Bu kişinin size gerçekten bir yolculuğu var arkadaşlar. Ya da bu kişiyle daha yürüyeceğiniz yolun yarısında bile olabilirsiniz. Ee, daha başında dahi olabilirsiniz. Çünkü Sizin doğru insan olduğunuzu bu kişi düşünüyor. Yani benim için ilahi eş, doğru kişi bu diyor. Yani sizi böyle çok farklı nitelendirmeye başlamış. Bu kişi size vermediği değeri, zamanında göstermediği ilgiyi artık göstermeye hazır bir pozisyona yavaş yavaş geldiğini söyleyebilirim. Ee, sizinle alakalı dua ettiğini de görüyorum. Örnek veriyorum, bu kişi bir şey yapmasa dahi, işte şöyle bir şey olsa da tekrar gündeme gelse ya da bir şey olsa da bir bahane olsa onu ulaşsam dediği noktalar var. Ee, burada eğer bu kişiyle ilgili karanlık kalan, güvensiz kaldığınız noktalar varsa bununla alakalı şunu söyleyeceğim. Çok fazla e, korku çalıştırmak doğru olmayabilir. Korku enerjisi birazcık bağımlılık enerjisine de yakın bir enerji olduğu için, yani sizin korku enerji çalıştırmanız demek karşı tarafa bağımlılık enerjisi akıtıyor olmanızdan da kaynaklı olabilir. Yani bu kişi beni aldattı mı, bu kişi bana güveniyor mu, bu kişi ne yaptı, ne etti diye çok sorgulamayın. Bu kişiyi kaybetmekten de korkmayın. Çünkü kaybetmekten korktuğunuz bir şeyi kaybedersiniz arkadaşlar. Bu noktada buna da dikkat edebilirsiniz. Nedense böyle bir mesaj vermek istedim. Sanki bazı arkadaşlarımız kaybetmemek için kendini çok ön plana atıyormuş gibi geldi. Evet, melek mesajlarımızı alalım. Melek mesajlarımız nedir? Toprak altılısı, su sekizlisi, toprak ası. Şimdi toprak altılısı biliyorsunuz klasik tarotta bonkör davranmak, elimizdekinin fazlasıyla yetinmekten bahsediyor. Yani elimizde çok fazlası var ve hepsini dağıtarak, paylaşarak kullanmaktan bahsediyor. Yani bu kişiyle ilgili elinize geçecek fırsatları net bir şekilde değerlendirmeniz gerekiyor olabilir. Veya bu kişinin size atacağı adımı çok net bir şekilde algılamanız. Yani çok fazla yanlış değerlendirmeyin. Dediğim gibi bazı arkadaşlarımız, arkadaşlarımız korku enerjisine bağımlı kaldığı için hani bu kişinin gelişini farklı algılayabilirsiniz arkadaşlar.
Kişinin gelişini farklı.
Su sekizlisi geldi. Biliyorsunuz klasik tarotta emek verdiğimiz bir konunun artık arka plana atılarak yeni bir yön belirlemekten bahsediyor. Ama bu kişiyle alakalı eğer siz ya olmayacak, uğraştım, işte sekiz ay geçti, on ay geçti, bir yıl geçti, olmadı gibi düşünüyorsanız daha fazlasını görmeniz için beklemeniz gerekiyor arkadaşlar. Çünkü bu kişi hayatında bir şeyleri bitirmesi gereken birisi olabilir. Yani bu kişi bir yerlerden özgürleşmesi gereken, örnek veriyorum bu kişinin bağlı olduğu bir insan olabilir. E, bu kişinin yük ve sorumlulukları olabilir, bir vasıfı olabilir. Yani bir yerde yönetici olabilir, patron olabilir. Her senaryo size mutlaka bir anlam ifade ediyordur ama e, bu kişiyle alakalı ilerleme arzunuzun çok geri planda kaldığını düşünüyorsanız, yani ne kadar ilerleyeceğiz, ilerlesek ilerlesek bir iki tık daha fazlası yok diyorsanız veya hiç ilerleyemedik, sanki Dönüp dolaşıp aynı yerde izliyorsanız toprak ası bolluğun akışı dedi. Yani öyle bir fırsat gelecek ki elinize arkadaşlar. E, bu fırsatı değerlendirmek için dört gözle beklemeniz gerekecek. Yani bolluk enerjisi. Bolluk enerjisi nedir? Elimize haddinden fazla fırsat geçmesi. Kullanabileceğimizden daha fazlasına sahip olmak. Bereket enerjinizin açık olduğu takdirde, yani şu korku enerjiniz, işte bir şeyleri kaybedeceğim, olmayacak, yapamayacağım enerjisinden birazcık çıkmanız gerekebilir. Bilmiyorum burada hangi arkadaşımızla uyumlandık ama biraz sanki bu arkadaş korkuyor, bir şeyler yapamayacağım, işte bir şeyler benim istediğim gibi gitmeyecek diyor ama e, elinize farklı bir girişim gelecek. Yani farklı bir bilgi gelecek. Siz bunu iyi değerlendirin. Beni dinleyen arkadaşım. Evet, mesajlarımızı alalım arkadaşlar. Mesajlarımız nelerdir? Evet. Arkadaşlar, her şey yavaşça olacak. Yani burada e, hızlı bir şekilde olmasını beklemeyin bazı şeylerin. Bu kişinin hayatında evet siz belki çok zar zor oldunuz veya hiç olmadınız. Ama bazı şeyler yavaş yavaş oluşuyor. Bazı temeller yavaş yavaş atılıyor. Yani bu kişiyle arkadaşlığınız var demiştim burada. Dostluk kartında bir arkadaşlık temeliniz var. Hani bunu çok zedelemeden de ilerleyebilirsiniz. Hani çok fazla ilişki yaşayacağım diye başka şeylerin kapılarını kapatmayın. Dikkat edin. Ee, burada e, kadersel döngü zamanları denen bir kartım çıktı. Yani burada aslında anlatmak istenen, e, burada bazı şeylerde kadersel diyor. Yani olması gerektiği gibi. Yani bu kişiyle eğer zorlu süreç yaşıyorsanız bu kişi size bir ders de öğretmiş olabilir bu noktada. Yani her şeyden işte bunu bana yaptı, yap, istese bunu yapmazdı gibi değil de işte ilahi planda ne varsa onu yaşıyorsunuz. Buradaki kutsal yolculuk buna işaret aslında. Yani her şey by the book diyor. Yani her şey kitabına göre, her şey zamanına göre, her şey oluruna göre arkadaşlar. Bunu çok iyi bilmeniz gerekiyor. Evet. Açılımımız bu kadar da diyecektim ama şundan da çekmek istiyorum. Bakalım aklınızdaki kişi size neler söylemek ister? Bu güzel çiçekli destemizden seçelim. Aklınızdaki kişi şu an güncel enerjide size neler söylemek ister? Evet, sakral çakra, sakral çakrada sıkıntı çıktı arkadaşlar.
Evet.
Bu çakrada sıkıntı çıkması ne demek? Arzularımızdan korkmamız. Yani bu kişi sizi fazla arzuluyor olabilir. Fazla tutku enerjisi olduğu için korkuyor olabilir.
Fazla duygu girdi, girdabı içine girmek istemiyor olabilir. İşte sizi kaybetmek istemediği için e, en azından kaybetmeyeyim ama baştan kaybedeyim gibi düşünüyor olabilir. Hani burada olayı baştan bitirmeye meyillenmiş olabilir. E, bu kişiyle, bu kişinin çevresiyle ilgili bir sıkıntısı olabilir. Çünkü cümlelerinde diyor ki çevrem ve ailem bizim için bir engel. Yani bu kişinin hayatında sizi kabul etmeyen bir ailesi olabilir, çevresi olabilir, arkadaşları pek size uygun olmayan kitleye hitap ediyor olabilir. Bu kişinin engebeli yolları var. Yani bu kişinin size ulaşması için e, tökezlemeden, yani bir engele takılmadan gelebilmesi için hem çakralarını düzenlemesi hem de kendiyle ilgili bir girdabın içinden çıkması gerekiyor arkadaşlar. Bu kişinin kendi hayatında da sıkıntıları var. Evet, burada sizin için bakıyoruz ama burada iki kart aslında bize kişinin kendi hayatında bilmediğiniz sıkıntılar var dedi. Yani bu kişinin e, belki mesleki hayatında, arzuladığı hayatında, istediği hayatında önünde çok fazla engel olabilir. Yani anlayışta kalamadığı, insanların onu çok benimseyemediği bir bakış açısına sahip olabilir. Veya çok yorgun hissediyor olabilir kendini. Örnek veriyorum, işte ben bir ilişkiye başlayacağım ama bu sefer daha kötü bir şey kaybeder miyim? Daha iyi bir şey, pardon, daha iyi bir şey kaybeder miyim gibi korkuları var. Bu kişinin bazı şeyleri e, gerçekleştirebilmesi için, yani anahtarı biraz kendi eline geçirebilmesi için arkadaşlar biraz bu kişiye zaman vermeniz gerekecek. Diyeceksiniz ki çok fazla zaman verdim artık, yani olmayacağını biliyorum, neyin zamanını vereyim derseniz de e, burada mutlaka bu hikaye sizin bir kısmınıza dokunmuştur diye düşünüyorum. E, eğer gerçek duygu varsa, yani biz birbirimizi gerçekten seviyoruz ve bütün engelleri aşabilecek noktadayız diyorsanız beklemeye değer diyorum. Ama eğer bu hikaye size hiç uymadıysa, yani bu hikayede anlattığınız evet bazıları tuttu bazıları tutmadı, hani böyle düşündüğünü zannetmiyorum gibi bir yanlış düşünceleriniz varsa da bu noktada şunu söyleyeceğim. Sizin de çok fazla korku enerjiniz olduğu için desteğe yansımış olabilir arkadaşlar. Çünkü ben burada sanki tek gözüme çarpan kart bu şekilde geldi arkadaşlar. Yani bu kişinin ile ilgili kaybetme korkunuzun, tereddütünüzün fazla olması bu kişiyle alakalı yolunuzu engelliyor gibi görünüyor. Evet, açılımımız bu kadardı. Umarım sizin için faydalı bir içerik olmuştur. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Beğendiğiniz takdirde beğeni butonuna basıp kanalıma abone olabilirsiniz. Hoşça kalın, görüşmek üzere.